Selamünaleyküm arkadaşlar. Hayırlı günler, huzurlu günler. Nasılsınız, iyi misiniz? Beni sorarsanız ben de çok iyiyim. Çok mutluyum. Allah'a şükürler olsun. Semoş'un yanındayım. Yemeğimizi yedik. Bulaşıklar tabii ki makinemiz yok. Elimde yıkayacağım. Bunlar da bana kaldı bu akşam, bugün. Böyle. Bulaşık yıkamayı da severim. Suyum kaynar olacak.
Aa,
Semoş.
çocuklar.
Kapıyı açmışlar orada.
Abo, musti musti musti.
Dur dur Şükran, dur.
Allah.
Boyka. Buraya.
Dur kızım dur dur.
Bak Boyka geçen ne var ya.
Bunları niye koydunuz içeri çocuklar?
Arka bahçenin kapısını açtılar bunlar.
Ay bana.
Alo.
Bu güzellik ne değil mi?
Hadi çıkın çıkın, orada yiyeceğim bir şey yok aşkım seni.
Ne kadar güzel değil mi?
Patladı.
Patladı. Melek Hanım kolay gelsin.
Sağ olasın.
Ne yapıyorsun?
Ne yapayım, bulaşık yıkayayım.
Bulaşıkçı mı oldun?
Bulaşıkçı benim bugün.
İyi güzel.
Yani. Semoş. İşin bitmedi mi gülüm?
Senin işin bitti mi ki benim gibisi?
Abi kola ne?
Ne yapıyor?
Seni yerim bak, bana öyle tuhaf tuhaf hareketler yapma.
Benim tohumlarım nerede?
Senin tohumların ben <laughs> o arabanın içine bıraktım burada.
Ulan hiçbir şey bulduğumu bulduk yerde bulamıyorum.
Buldun mu?
Ha.
Ben bulaşıkları artık burada yıkayayım Semoş'a. Ben bulaşıkları hep burada yıkayayım.
Bebeğim yıkadım da engel mi oldu sanki?
Top oynamasın.
Yıka tabii. Nerede yıkarsan yıka. Yeter ki yıka.
Yeter ki temizle bulaşıkları de.
Ha.
Getir onu. Boyka gel.
Musti bayağı bir havalı köpek ha.
Aha.
Değil mi? Bak. Şuna bak aslanım benim be. Canavar canavar. Şuna bak.
Bak. Semih yakala, sana atacağım. Bana at. Getir. Yasin bırak.
Ver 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 ver. Gel gel gel. Abi.
Bana atacaksın.
Vay takla bile atıyor ha.
Ata.
Değil mi?
At abi.
Oyuncu ya köpek değil mi?
Topa aşık.
Gelmedi. Bak bak bak. Şuna bak. Oyuna bak. Vay vay.
At abi ben de sana.
Elini tut, elini at bana.
Tamam.
Yakala. Yerden vur, çektirir.
Hadi.
Ya köpek.
Getir.
Me bak.
Hayırlı işler.
Ay.
Hayırlı işler bakar. Tamam bırak hadi.
İp orada bebeğim. Ben ne bileyim kim çözdüyse o bilir.
Ne yapıyorsun sen hoş?
Ay. Ah enişte ne yapayım? İş güç.
Çalışmadan olmuyor.
Olmuyor. Çiçek ektim oralara, inşallah olur.
Allah.
Ha.
Olur olur.
Olur ya inşallah.
Sen dikersin olmaz mı?
İnşallah.
İnşallah.
Rabbim bilir emme. İnşallah olur. Ben de şu elimi yıkayayım.
Kaynar suyumuz da kaynıyor burada, bulaşığımızı falan yıkar.
Tamam.
Azıcık doldurayım artık da. Haydi gelin kızlar, gelin haydi.
Gel.
Haydi gelin haydi. Suyu kapatayım da gelin.
Meloş'um.
Ha gülüm.
Bitiremedin mi hala?
Bitmek üzere ya. Büyük tencerelerimi de yıkadım ya Semoş.
He.
Onları duruladım kaldırdım.
Tamam.
Şimdi de bardaklarla kaşıklar kaldı.
Hadi bakalım. Ben çiçekleri ektim, biberi ektim, kabakları ektim.
Senin gibi böyle amarat mı sanıyorum ben de?
Bir taraftan sobayı yakıyor.
Yak yak.
Anam bardaklar yıldırak yıldırak ediyor.
Ediyor mu?
Ha. Sen onu kesin 3 kere durulamışsındır.
Vallahi üçüncü suyum bu.
Ha, ben biliyorum.
He.
Ben biliyorum. Çamaşırlar da toplanacak evin arkasında.
Toplarım. Toplarım ben.
Ben de keçileri doyurayım, yerine atayım.
He, olur.
Ne yapalım? Sen çaya, ben şekere.
Aynen.
Masa da vallahi iyiymiş ha. İyi ki var.
Masa çöp. Aynen. Yemeği ye üstünde.
He.
Böyle bulaşık yıkamaya da yerde yıkayamıyorum. Belim ağrıyor ya.
Yemekten sonra at üstüne bir yatak, yat aşağı güneşe karşı.
Onu yazın yaparsın.
<laughs>
Tamam şimdi. Semoş.
He.
Bunların biraz suyu süzülsün burada.
Tamam.
Ben de çamaşırları toplayayım şimdi. Tamam mı gülüm?
Tamam gülüm.
Hadi.
Tamam. Ay ağrı kesici içtim, kafam kafam ağrıyor. Ağrı kesici içtim.
Vallahi çamaşırlar da mis gibi kokuyor. Ne yapalım? Yardım edeceğiz öyle.
Yardım etmeden bir şey yok de.
Yardım etmeden bir şey yok. Aslında bir de mandal sepetimiz olsa iyi olur da mı?
Aynen.
Şöyle şöyle koyayım da. İçeride katlar ki ben şöyle dağınık atmayayım da.
Bu meyvelerden ne güzel meyve olur ha, değil mi?
He, meyve çok ya. Ben de çok seviyorum meyveleri.
Vallahi güzel.
Burası da çok güzel ama.
Çok güzel.
Evinin yanı çok güzel, harika.
Vallahi harika.
Gidesim gelmedi de. Sana gitmeyelim dedim.
Ha?
Sana gitmeyelim dedim diyeyim. Burası çok güzel dedim diyeyim.
Evet, doğru söylüyorsun.
Lan adam senin kulakların duymuyor.
Meloş!
Eniştenden ne getirdin?
Asılacak getirdim yavrum sen.
Kilimleri mi getirdin?
Ha.
İyi yaptın. Atarım ben de. Enişten diyeyim ki burası çok güzel diyeyim.
Asayım mı? Ha.
Gidesim gelmedi diyeyim. <laughs> Tamam diye. La diyeyim senin kulakların sağlaştı diyeyim ben de.
Ha.
Ben asarım, bırak kız. Bırak bırak.
Ben gideyim keçilerimi doyurayım o zaman.
Sen geçeriğini doyuruyor.
Tamam. Büyüğü en altta kaldı herhalde.
Olsun alırım ben gülüm, bırak bırak.
Tamam.
Şöyle ben gelişi güzel koyuyorum.
Tamam.
İçeride katlarız bunu.
Ha katlarız güzelce. Gel yavrum. Haydi gelin. Haydi gel. Mama saati gel.
Nasıl gidiyorlar bak onun peşinden.
Gel aşkım haydi. Gel bebeğim gel. Gel yavrum haydi haydi haydi. Haydi haydi yavrum haydi. Aferin benim kızıma. Aferin benim kızıma.
Mokoya bak, mokoya.
Heh.
Yemlerini yiyorlar.
Heh. Erkek buradan yesin. Anne dövüyor onu. Al yavrum korkma. Al bebeğim al. Heh.
Buralar harika. Çok güzel. Meyvelikler. Orman.
Şükrü!
Hepsi bir arada. Ha?
Kiminle konuşuyor?
Ha, konuşuyorum işte.
Kendi kendine mi?
<laughs> Kendi kendime konuşuyorum.
<laughs> Kendi kendine mi konuşuyor? Ben de bu adam kiminle konuşuyor acaba?
Ne yapayım ya? Semoş.
Efendim enişte.
Bunların akşam yemeklerini mi verdim tavukları?
Aynen onları da doyurdum.
İyi yaptın ya.
Aç uyuyabiliyor muyuz enişte?
Aynen doğru söylüyorsun.
Uyuyamaz. Al.
Yesinler de yumurtlasınlar.
Yumurtlasınlar.
Prenses. Keçileri götürdün mü yerine kız? He? Şükrü.
Ha?
Aynı kendimi köyde gibi hissettim biliyor musun?
Yapma ya.
Vallahi. Çamaşırlar toplardım, sererdim. Kilimleri.
İnşallah gideriz ya.
İnşallah. Allah'ın izniyle gideriz.
İnşallah. İnşallah. Adam Mako da geldi. Mako.
Boko. Ne yapıyor? E?
Mako gel. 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 Prenses gel. Bunlar herhalde bir günde kurur yani, değil mi?
Havalar iyi ya. Kurur. Bugün çok güzel havalar bak. Çamaşırlar kurudu. Kilim de ağır ya.
Havalar güzel bugün.
Kolumu yordu kilim de.
İnşallah güzel gider havalar.
Güzel ya. Olsun. Her haliyle güzel. Yağmuruyla, yağışıyla, rüzgarıyla, her şeyle güzel.
Her şeyinle güzel ya.
Burası torunlara da çok iyi geldi ama Şükrü. Çocuklar iki günde ne güzel oynadılar toplarını dışarıda.
İyi geldi.
Nasıl sevdiler hayvanları. Ne güzel oynadı çocuklar. Vallahi yavrularım. Çok güzel buralar, çok güzel. Meyveler çiçek açmaya başladı artık. Armutlar açıyor.
Meyveler açmaya başladı. Çiçeklere bak. Yavaş yavaş açmaya başladı.
Baksana, şuna bak şuna. Güzel.
Kurban olayım yaradana bak. Ne kadar güzeller bak. Bak. Çilek bu ha.
Ne?
Çilek.
Ha, çilek de mi çıkmış?
He bak çiçek açmış bak.
Çilek.
Evet ne kadar güzel. Bak şunun çiçeğine bak. Ne kadar güzel bak. Kurban olduğum Allah'ım. Heh. Çok güzel. Doğa çok güzel. Her şey çok güzel. Temiz hava. Araba gürültüsü yok. Fındık da var bak orada, fındık ağaçları var. Fındığı var mı acaba şurada bakayım mı?
Bak.
Bir bakayım dur bakalım.
Hakikat fındık yaprağı da açmış ha.
He fındık baksana, var mı acaba fındığı? Aha. Bak şu fındık bak. Ha bu fındık bak.
Hakikat varmış ha. Var.
Bak. Aha bak.
Fındıkları var.
Fındık bu.
Fındık var.
Evet doğmuş. Aha bak. Görüyor musun?
Evet.
Çok güzel. Yapraklar da bayağı büyümüş. Çok güzel.
Bu da erik değil mi?
Erik erik. Onların çiçeği vardı hep de. Herhalde ya yandı ya da düştü. Çok güzel. Her şey çok güzel. Armut çiçeği bak. Ne kadar güzel açıyor Şükrü. Allah'ım.
Allah.
Allah'ım neler vermiyor bak. Ya Rabbim kurban olduğum Allah. Su da kaynamış ama Samuş da ne yapacak bilmiyorum burada. İçeride kendisi de. Gelir şimdi. Odundan da ileri ettim ateşi. Yansın. Gözüm yaktı. Arkadaşlar hayırlı günler. Sizlere çok teşekkür ederim. Beni izlediğiniz için, bana zaman ayırdığınız için. Arkadaşlar desteklerinizi bekliyorum. Hayırlı günler, sağlıklı günler hepimizin olsun.